Ulan sonunda şu pes bitti. Allah'a şükür. Şu görevi yaptım, 100 oldum. Hop böyle de 101 oldum. Oo, 2-2 veriyormuş lan. Ben bir tane bir tane veriyor zannediyordum. Ne veriyor? 5 ile 100 arası ya. Oho. 5 ile 100 arası ayıp bu arada hocam. 3 tane koleksiyon. Üf, tadından yenmez. Gel abi şuraya. Hop. Bunu tabii onlar en son tabii. Bunlar en önemlisi. Raptor en kötüsü. En kötüsü seri. Ne gelirsen gel, hiç umurumda değil. M4'e Red Limited geldi ki vardı büyük ihtimal. Köpek balığı, hadi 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 hadi. Lan sabahtan beri uğraşıyorum. Yemin ediyorum çöktüm ya. Terminator anahtarlık. Magnum 357 tırt. En kötüsü. Hepsi güzel bu arada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve kuantum açıyorum. Avuk. Var mıydı? Önemli olan bu. Güzel geldi. Var mıydı ama? Mehmetçik Pro oynamıyorum. Dur. İsim. A ile başlıyor. M. M buralarda. Bir dakika lan, Mehmetçik Pro bende yok mu oğlum? Dur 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 dur. Seri bulalım. Seri. Geç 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 geç. Geç geç geç. Oğlum. Lan Mehmetçik Pro nerede? Bir dakika, FNF 6 R21 M6 Famas. Lan Mehmetçik Pro yok. Mehmetçik Pro yok. Harbi diyorum yok. Aa, Mehmetçik Pro nerede? Pro Pro. Mehmetçik Pro nerede? Lan yok vallahi yok. Heh. Yokmuş bu arada. Çanakkale desen. Ay. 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 Güzel. Oy, harbi çok güzel oldu. Tamam. Mehmetçik Pro iyi, belki artı 7. Öyle yine bir çık gir yapalım buradan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kral deste. Bir elit. Ne olur. Ama ya yani sövsem haklıyım bu arada. Hani sövsem haklıyım ya. 3 tane Razer oldu. Ama yani lazer ne ya? 3 koleksiyon Auga desen. Tek isteğim Auga desen, başka neye geliyorsan gel, hiç umurumda değil.
Avga desen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmayacağım, kapattım. Teker teker bakacağım. Mehmetçik'e anahtar MPT 76. Ama şimdi gel de sövme. Bak harbi diyorum, gel de sövme, 3 oldu. Oğlum 3 oldu. 3 3. 3 3 3 ne? 3x 3x ya. Of. Delirtme beni ya. Oğlum avuga desen vereceksin. M4. M4 iyi bu arada. M4 geldi, iyi geldi. Ama benim M4'te ne Vendetta var ne şey var. Quantum. Bu hesap M4 hesabı değil bu arada. Vallahi değil. Bak o yüzden basmamışım zaten. Artı 3'te kalmış. Ananı satayım. Oğlum Vendetta'ya falan gerek yok bu arada. Zaten e-sporcu ön eklentisi var. Harbi diyorum. Hadi sondan AUG versem var ya. Çünkü daha hiçbir yerden bu desteği alamayacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. AUG gel yeter. MPT geldi de. Oğlum MPT de kullanıyordum bu arada. Groza yerine AUG gelse çok güzel olurdu. Bak. Vallahi Groza yerine AUG gelse çok... Bu ne oğlum, MPT'de bir acayip duruyor. İyi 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 iyi. Güzel güzel. Abi bunlara hiç gerek yok bu arada ya. Vallahi refleks adamdır. Kuantum beyaz. Lazer çok kötü duruyor abi ya. Vallahi MPT'ye. Tamam böyle. Aynen. Mehmetçik Pro'nun tıpatıp aynısı oldu bu arada. Benim Mehmetçik'te ne takılı? Mekatronik takılı. Neyse. Tamam, MPT 76'yı artı 7 yaparız o zaman sonradan. Öyle.